Yepyeni ve harika bir bölüm daha. Takipte kalın. Sezon bitmeden önceki son bölümdeyiz. Bugün Nevada'yı terk ediyoruz. Arizona eyaletine uzanıyoruz. Grand Canyon State. Bize iyi davranacak gibi hissiyatlarımız var. Bakalım yolda başımıza neler gelecek. Burun çektim diye bu da bana baba yadigarı bir hareket. Burun çekiyorum ya. Burun çekiyorum yani. Burun çekiliyor bu burun çekiliyor kardeşim.
Herkes burun çeker. Böyle bir orkestraya gerek yok.
Kahrol düşman, al sana bomba.
Allah.
Grand Canyon'a varmadan önce yolda Hoover Barajı'nı göreceğiz. Enteresan bir altyapı projesi. Etkilendik. Barajı gördükten sonra Grand Canyon'a doğru yol alıyoruz. Gerçekten topografik olarak müthiş bir bölge. İnanılmaz görüntülerle karşınızda olacağız. Çok seveceksiniz. Hala Nevada'dayız. Bugün yola çıkmadan dünden almıştık bunları. Kahvaltıyı. Darnell tonlu sandviç beş on dokuz. Smoked turkey, füme, hindili ve... Aa, cheddarlısını alacaktım ben bunun cheddarlısını almadım. Aa, onun ekmeği dandik değil mi? Tabii.
Hmm.
Altı. Şunlardan aldık. Her türlü yeşillik ve her türlü tropikal meyve olan şeyler. Şimdi bunları yiyeceğiz.
Nasılmış bu?
Güzel bence. Nane de geliyor alttan.
Oo, bayağı ev yapımı gibi.
Yeşilliği ayrı çıktı abi.
<laughs>
Dünden kalan şeylerimiz de var. Çok geniş evler var. Kahve almaya durduk. Yani girdim daha doğrusu, freeway'den çıktım. Ben kahve, kahve çay gibi içiyorum bu arada. Çay niyetine içiyorum. Burası, bu abi şu kaktüs nedir ya?
Kaktüslere bak.
Çok güzel bir mahalleymiş bak, garajlı marajlı. Tam Amerikan filmlerindeki gibi bir mahalle yani, düzenli.
Sağ burada.
Melih sen misin evladım?
Solar panel.
Öğlen namazı kaç rekat? Dört rekat. Allah kabul etsin bu arkadaşımızı gözaltına.
Hello, good afternoon.
All your hello.
All window?
I need your windows. All of them. All of them.
Hola. Okay.
Yes, security, man. Any weapons?
Okay, sorry, we didn't no.
No problem. No what? Need you to pull up to lane number two, sir. Got to take a look in the back, lane number two. Okay.
Okay.
To your right.
Lane number two. Büyük bir güvenlik kontrolü var. İlk defa böyle bir şeyden geçiyoruz. Gel diyor, gel gel.
Görünüyor.
Drone uçurulmuyormuş. Enteresan bir yer ama. Çok büyük bir güvenlik kontrolünden geçtik. Tur arabaları da vardı. Bizim herhalde Şanlıurfa Atatürk Barajı gibi bir yer diye tahmin ediyorum ama bayağı büyük bir göl oluşmuş tabii. Kahvaltı çok kaçırdık ya. Zaten her taraf elektrik direği kaynıyor burada. Nasıl drone uçuracaksın abi, baksana.
Aa, az önce benim söylediğim şeye geldi. Ay var ya, sürekli benim şeylerimi kullanıyorsun ya.
Aşkım hayat müşterek biliyorsun.
Phrase'lerimi kullanıyorsun.
Normalde herhalde aşırı sıcak bir yer oluyor burası.
Çocukları ve hayvanları arabada unutmayın.
<laughs> Evet.
<laughs>
Burada nasıl yapıldığına dair bilgiler var.
For the record.
Hoover Kulesi'nden sonra Hoover Barajı'nı görmeden Amerika'dan dönseydik eğer çok canım sıkılırdı yani. <laughs> Ben pek gerekli bulmadın ama bu büyük altyapı projesini. Turist kafilesi de geldi. Kafile. <laughs> Öyle derler. Hocam kafile tam nereden? <laughs> Öyle derler bize yabancılar. Da geziyoruz ya tabii biz. Hoover Barajı, Hoover Kulesi, Hoover'ın kim olduğunu bilmeden bayağı gezdik, öğrendik.
Evet. Bizi bilgilendirirsen sevinirim.
Bu araya bir geme koyarız aynen. Ben onu çünkü şey zannediyordum. Süpürge. Elektrikli süpürge markası var ya, Hoover. Hoover iyi çeker annesi.
Var.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Ünlü Mead Gölü'nü oluşturan ve bir zamanlar dünyanın en büyük barajı olan Hoover Barajı'ndayız.
Anne antik şehrine geldik.
Nevada ve Arizona eyaletlerinin arasında doğa sınırı oluşturan Colorado Nehri'nin üzerine bin dokuz yüz otuz beş yılında inşa edilmiş. Tarihi projenin boyutunu düşününce o zamanın çılgın projesiymiş diyebiliriz. Büyük bir turistik atraksiyon aynı zamanda yılda yedi milyon kişi ziyaret ediyormuş burayı.
Google Earth Studios'a üye oldum. Yani üye oldum dediğim para vermiyorsun ama belki işte şuradan oraya, oradan oraya uçurmalı şeyler koyarım diye. Aslında burada böyle bir yukarı kalkan, yukarı hoop diye yukarı kalkan bir video olsa mesela çok iyi olur. Google Earth Studio'dan. Buraya koyabilirsin. Dönme zamanı geldi. Baraj. Bayağı büyük bir göl oluşturmuş. O gölü işte yukarı video koyabilirsem koyacağım yani. Zaten drone da uçurulmuyor. Hiçbir şey uçurulmuyor.
Bir tarafı Arizona'da, bir tarafı Nevada'da bu barajın. Arizona saati, Nevada saati yazıyor. Biz iki tarafını da gördük. Yukarılardan gözlem noktaları yapmışlar. Arabaların park edeceği böyle yerler var. Herhangi bir giriş ücreti yoktu zaten. Böyle kul yapısı bir şey aslında bakarsan ama tabii doğa ile ortaklaşa çalışılmış bir proje. Ve biliyorsunuz aslında dam, yani dam diyorum, barajların bir kullanım ömrü var. Ee, bunu maksimize etmek için doğal bir kanyon alanına yapılmış. Çevre Koruma Kanunu biliyorsunuz bizim ÇED raporları çok çekiliyor. Doğamız onlardan çok çekiyor. Ee, bin dokuz yüz otuz üç senesinde yapıldığında bile buna büyük önem gösterilmiş yani.
Young. We always wanted to go. And we, my aunt lived in California, you know, and so when we would drive out, my stepdad would never stop.
Uh-huh. Ee, konaklama fiyatları uygun. Onu değerlendirdik. Burada iki gece kaldık. Sonra da zaten Miami'ye geçeceğiz. Ee, o şekilde yani şu an her şey yolunda. Teşekkür ederim merak ettiğin için. Ee, seni de gördüm fotoğraflarını. Mersin'e gitmişsiniz ailece.
Bilmiyorum belli oluyor mu ama bak yolu böyle bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı yapmışlar ki hani düz yol uyku getirmesin diye. Bir aşağı bir yukarı, sanki böyle kilim gibi. Aşağı yukarı, yani çizgiler hiçbir zaman düz değil. Hep böyle kıvrımlı, dalgalı görünüyor, evet.
Dalgalı. S O S.
Tabi buraya gelip meşhur Joshua Tree, Yeşu ağacından bahsetmek olmaz. Biliyorsunuz bin yıla kadar yaşayabilen ve Mojave çölünde endemik bir bitki. İsmini İslam'da da var olan Yuşa peygamberden almakta. Eski ve Yeni Ahit'te Musa Aleyhisselam'dan sonra İsrail kabilesinin yeni lideri olarak biliniyor. Bu bölgede yaşayan yerli halk Yeşu ağacını birçok amaç için kullandı. Sert yapraklarından sepetler ve sandaletler dokunabilirken çiçek tomurcukları ve tohumları geleneksel diyetlerinin bir parçası olarak tüketiliyordu.
Enteresan bir giriş. Koşarak çıkıyor herkes. <laughs> Herkes koşarak çıkıyor. Biz koşarak girmeye geldik.
Jülide de şimdi tuvalete gitti. Ben de bu arada sıraya girdim. İlk girdikten sonra sıraya girdik. Ee, bu West tarafında işte biliyorsunuz Guano Point var, Eagle Point var. Şimdi sıradayız, bakalım ne gibi bir servis bize vermeye çalışacaklar. İçimden çok helikoptere binmek geliyor. Hiç binmediğim bir aygıt. Hani gemiye binmek, Transatlantik'e binmek, şuna binmek, buna binmek. Hiç helikoptere binmedim. Bakalım helikopter tecrübesi ne paramız yetecek mi? <laughs> Yapılacak bütün aktiviteleri burada videoda gösteriyorlar. Sky Bridge'de yalnız Skywalk'ta telefon yasakmış. Yani kamera yasaksa ne anlamı kalıyor?
Ama Instagram'da fotoğraflar vardı sanırım. Skywalk'ta.
Let's see. bin sekiz yüz seksen üçten beri buradayız diyor. Bırakıp gitmeyiz diyorlar. Abi o zaman burada zaten fotoğraf parası verip fotoğraf çektireceksek, bir de Skywalk'tan aynı görüntüyü helikoptere bineceksek Skywalk'a altmış dört dolar vermeye gerek yok gibi geliyor bana. Ama soralım bakalım ne diyecekler şimdi. Next diyor.
Um, we actually, we, we don't have an idea about the entrance. So this is the ticket for Skywalk, right?
Karar verdik. Biz şimdi zaten buradayız. Buralara hep giriş yapmak için her türlü o elli doları vereceksin abi. O elli doları vereceğiz. O da General Admission sana elli. Bu da diyor ki yirmi altı daha vereceğine altmış beş al, Skywalk'a git diyor mesela. Çünkü Skywalk'lu paket altmış beş. Dur bakalım hakkımızda hayırlısı. Sonuç olarak Grand Package'ı aldık. Evet, iki kişi Guano Point ve Eagle Walk'a giden otobüslerde şimdi sıra bekleyeceğiz. Benim merak ettiğim o turlarda buranın acaba giriş ücreti dahil miydi?
Yok.
Değildi değil mi? Sadece transportation ve guiding service vardı. Bir de üç gece otel vardı.
Las Vegas'tan kalkan turlar da geliyor insanlar buraya. Biz de aslında onu bir seçenek olarak değerlendirdik.
Genelde olmuyor.
Daha sonra kendimiz gelmeye karar verdik.
Bayağı soğukmuş ha bugün.
Hemen hemen aynı fiyata denk geliyor.
Grand Package'de ne dahildi? Giriş artı.
Skywalk.
Kışın gelinmezmiş ha buraya. Kışın?
Yok.
<laughs> Çok soğuk hava ya. Aşırı soğuk. Hiç Grand Canyon'dan beklemezdim böyle bir atmosfer yani. Buna binemedik.
Geliyor
Ama bir tane daha hemen arkasından geliyor. Allah'tan. Geliyor gönlümün. Aha durdu. Eyvah, vah, pas geçti bizi. Aha bu geldi. Efendisi. Neyse oturduk. Ayakta gelmek isteyenler de gelsin diye ama biz oturduk. Arkadan bindik. Evet, ince bir özet geçelim. Ziyaretçi merkezine kadar geldik. Zaten arabayı bizi orada park ettirdiler mecburen. Ücretsiz. Hemen ardından bir işte bilet ofisi, tuvaletlerin olduğu, hediyelik eşyanın olduğu bir çadır kurmuşlar. Zaten bildiğin tribe adamlar, yerli insanlar yani. Indians, American Indians, Indigenous, yerli, lokal kabile burayı işletiyor. Daha sonra hem giriş hem de Skywalk girişiyle biletlerimizi aldık. Şimdi de iki millik bir yol var. Oraya da otobüsle kat ediyoruz. Kanyonun shuttle, evet, otobüsle, shuttle'la kanyonun ucuna doğru bizi götürecekler.
Welcome to Grand Canyon West. My name's Charlie. I'm gonna get you up to Eagle Point, home of the world famous Skywalk. I'm sorry I packed a few of you in here a little tight. I hate seeing people stand in line. Got you here on the bus. Uh, let me give you some bus information about Grand Canyon West so you know how things work here and how we operate. We're like an inner city bus route. We all do the same exact thing all day long, so there's no wrong bus to get on. Every time.
Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking.
Şu hemen karşımızdaki kartala benzeyen, sanki kanatlarını açmış. Bu sebeple Eagle Point deniyor.
Büyük Kanyon Milli Parkı, Arizona eyaleti sınırlarında bulunan en eski ulusal parktır. Kanyon, Colorado Irmağı'nın kanalı milyonlarca yılda yarmasıyla oluşmuştur. dört yüz altmış altı kilometre uzunluğunda ve dört yüz metre ile iki nokta dört kilometre genişliği arasında değişmektedir. Derinlik olarak da bin altı yüz metreye kadar ulaşır. Bu kesiklerde dünyanın iki milyar yıllık tarihi bulunmaktadır. Burası Kartal noktası ve ismini Kartal'a benzeyen bölgeden alıyor.
Hintli turiste yakalandı Jildi. Şu sol taraf Skybridge midir, Skywalk mudur? Oraya da gideceğiz birazdan. Buraya bırakacağız mecburen. Free locker varmış. Buradan artık daha izin vermiyorlar. Şimdi daha geçişe izin vermiyorlar. Buraya bunları bırakıyoruz.
Yani fotoğraf çektirmedik zaten, dandik çekiyorlar. Ama bence gelmişken göz zevki için görülmesi gerekiyor değil mi?
Tabii ki. Çok etkileyici.
Kayıp olur yani burayı gelip de burayı görmemek.
Sadece Eagle'la olmaz bence.
Olmaz.
Bence buradan herhalde çekelim, fotoğraf çekebiliriz ya, video.
Evet, ufak tefek
Tribal Structures.
tribal. Tribal neydi yani daha e, klan.
İlkel gibi mi? Nedir? Yok.
Hayır.
Ay pardon, karıştırdım.
Feodal. Feodal. Neyse işte. Kabile.
Kabile.
Yes. Motherfucker. Genelde biliyorsunuz bu Kızılderililerde barış çubuğu çok meşhurdur. Genelde bu tarz bitkisel yöntemlerle diyelim, bitkisel yöntemlerle kendi ruhlarının Tanrı'yla birleşeceğine karar vermişler, inanmışlar. Şamanik de bir inanç aynı zamanda. Zaten Kızılderililer Türk mü diye bir e, durum da var biliyorsunuz. Bering Boğazı daha
Erimeden.
e, Türk kabilelerinin geçtiği falan söyleniyor. E, bilmiyorum bir kaynağa dayandırılıyor mu ama gerçekten inanış bakımından duruş, çekik göz, çadırda yaşama, ayinler, mayinler falan benziyor da bize. Daha önceki geldiğimde New Mexico Albuquerque'de bu tarz Indian Territory kabilelerin yaşadığı yerler görmüştüm. Şimdi burası tamamen bunlar tarafından idare edilen bir nokta. Böyle ince evler yapmışlar. Guano Point'i bulamadık. Guano Point Guano Point'i arıyoruz. Guano Point yerine böyle gezindik biraz, bakalım. Guano Point'i bulabilecek miyiz bugün? Evet, Guano Point için koşuyoruz. Otobüs durağını bulduk. Acaba koşarken nasıl çekiyor? Onu da bir görmüş olacağız. Çok kötü çekiyorsa bunu koymam. Şimdi yine aynı otobüslerle Guano'ya yola çıkıyoruz. Guano Point'e. Farklı bir otobüs geldi bu sefer.
When we seen that coyote and you said that's a bad thing when they turn around and look at you. So on Friday, Gertie grabbed two bundles of
All the way to the back please. Herkes çok bağırıyor please. Amerikalılar aşı bağırarak konuşuyor. All the way to the back please. Keep going please.
Aa, hiçbir güvenlik şeyi yok ya.
Aşkım çok gitme be.
Düştün gittin yani ha.
Ay, Skywalk'tan bile daha.
Guano Point'te tam anlamıyla aslında kanyon hissiyatını alıyorsun, alıyorsun yani. Ee, ve normal girişe dahil burası. Sky Bridge, Skywalk Bridge. Biraz turistik bir trap geldi bize. Ama görmeden de olmaz. Onu böyle üstünde yürümek de güzel oluyor. Ha ama burayı göreceğimi bilsem oraya gider miyim?
Yok.
Bence gitmem. Gitmesen de aklında kalır.
Kalır.
Buraya kadar geldim, Skywalk'u görmeyeceğim. Çünkü hani hep ilk sanki e, atraksiyon o gibi söyleniyor, yapılıyor. Çünkü çok fazla ekstra para kazanılacak bir ortam. Hem giriş artı para alıyorsunuz, alıyorlar sizden. Hem fotoğraf çekmek e, serbest değil. Orada fotoğrafçılara para vermek zorundasın. Bak Park Ranger'dan uyarı geldi. Keşfiye yaklaşmış. Hepsi turistlerin ya. Böyle bir şey olamaz. Dağılıyorlar bak çil yavrusu gibi hepsi. Bak yeni uyarı geldi daha Park Ranger'dan. Yeni uyarı geldi. Hala burada bazı kişiler. Gerçekten inanılmaz ya.
Aşkım hadi gel selfie çekelim. Grand Canyon West Rim'deyiz. Ee, ışığımız çok güzel. Ee, güzel bir havaya denk geldik. Her şey çok net ve temiz bir şekilde görünüyor. Otobüs yolculuğuyla Eagle Point ve Skywalk'tan sonra Guano Point'e geldik. Manzara ne kadar etkileyici olsa da biraz e, da insanı ürpertmiyor değil. Ha, şunun üstünde otursan.
Bir teleferik kalıntısı. Bu teleferik kalıntısı burada aşağıdan geçen bir tekneci burada büyük bir mağara keşfediyor. Bu mağara yarasa mağarası. Yarasaların tabi dışkıları. Adam buradan geçiyormuş. Buradan geçerken bakıyor ki burada bir mağara. Bu mağarayı da federal hükümet işletmek üzere alıyor. Ee, gübre olarak kullanmak için. Guano noktası.
Guano, özellikle deniz kuşlarının dışkı ve cesetlerinin kimi yerlerde uzun yıllar boyu birikip yığılmasıyla oluşan azot ve fosfatça çok zengin, gübre olarak kullanılan madde. Tabii ki ziyaretimizi planlarken ufak tefek soru işaretleri vardı aklımızda. dört yüz altmış altı kilometrelik bir aralıktan bahsediyoruz arkadaşlar. İzmir, İstanbul karayolundan bile fazla. E tabii ki farklı noktalardan farklı bakış açıları mevcut. Güney bölgesi ve batı bölgesi olarak ikiye ayrılıyor. South Rim ve West Rim.
South Rim bu mevsimde yolları kapalı olduğu için kar yüzünden ve ulaşması çok daha zor olduğu için biz batı yakasını tercih ettik. Ve Grand Canyon, yani bu büyük kanyonun size verdiği havayı en iyi şekilde hissettik. Siz de seyahatinizi planlarken bizim geldiğimiz bu bölgeyi tercih ederek Grand Canyon'un muhteşem büyüsüne kapılabilirsiniz.
Şeye gidip soralım.
Evet. Geldik aynı ilk istasyona. Şimdi otoparka doğru gidiyoruz. Hediyelikçiyi aldık ufak tefek bir şeyler. Başka bir şey almayacağız. O zaman şimdi kervan yolda düzülür hesabı yaptık. Ya da dizilir de olabilir. Neyse, ikisinden biri.
Düzülür.
Düzülür deyince de çok yani cinsiyetçi bir cümle gibi değil mi yani?
Ama öyle.
Kervan yolda düzülür. Düzülür diyelim, neyse. Üzü, üzülür de olabilir. Neyse, üzülür çok kötü bir espri. Bunu keserim. Beğendik. Helikopterle uçamadık. Olsun, bir dahaki sefer uçarız. Sponsorlarımız oldukça <laughs> uçarız. Kendi bütçemizi biraz aştı. Pardon, doğru. Williams'a gidiyoruz. West Rim'den iki saat sürecek. Hem yarınki yolu, yani yarın Antelope Canyon'una gideceğimiz için onu kısaltıyoruz. Hem de ucuza kırk dolara güzel bir otelde kalacağız. Wyndham Otel'de. Hayatımda kaldığım en eski otel. İnekler var. Sen bize demiş iki geceyi elli dolara yap demiş hacı demiş. Öyle bir pazarlık yapmış adamla Amerika'da.
West Rim'den ayrıldık. Page kasabası var Antelope Canyon'una yakın. E, Antelope Canyon'u da görmek istiyoruz. O yüzden Page kasabasına gidelim diye düşündük. Fakat e, West Rim'den yaklaşık beş buçuk saat sürüyor.
Uzun sürer. Zaten sabah da dört saat yol yaptık. dört saat yaptık mı?
Biraz
üç buçuk saat falan yaptık.
e, tabii günün yorgunluğu da var. Gezdik, biraz hava soğuktu, üşüdük ama güzeldi, değdi tabii. Ama günün yorgunluğu da var. Üstüne beş buçuk saat e, yorucu olur. Gece on iki civarı yemek bir malo- molayla birlikte o on iki civarı varacağız. O yüzden o yolu kısaltıp Williams kasabasına, bu efsane Route altmış altının geçtiği en eski American Highway'i,
Alp Keskin'e selamlar olsun. O da çok git diyordu. Daha önce o gitmiş görmüş.
Williams kasabasına gidersek hem yolumuz kısalır, e, bugün için e, gideceğimiz, kat edeceğimiz mesafe olarak kısalır diye düşündük.
Hem de ben diyorum iki gece kalalım. Çünkü otel kırk dolar. En ucuz otel. Off season tabii.
Evet.
Hem de indir bindir bavulları tekrar topla falan yapmak istemiyorum. Gidip gelelim diyorum.
Böylelikle yarın iki saat Williams kasabasından giderek Antilop Kanyonu'na varacağız. Antilop Kanyonu'nu gezeceğiz. Sonrasında Horseshoe Bend var. Oraya da gidebiliriz. Sonra enerjimiz kalırsa South Rim'e de göz atabiliriz. Yine Williams kasabasında kalıp diğer gün e, direkt Los Angeles'a altı buçuk saatte varıp evet.
Aynen, sen de kullanırsın o gün. Normalde ben idare ediyorum ama zaten road trip yapıyoruz şu an. Road trip kafasındayız yani. Yani acele et, acelemiz yok bir yere yetişmeye. Umarım video güzel olmuştur.
Çek beni şöyle. <laughs>
Bu arada var ya, bu Apple Car yok diye çok canım sıkılıyordu. Yani her işte bir hayır vardır derler. Hiç internet yok abi. İnternet connection'ı sürekli kesiliyor. T-Mobile. Bu arabanın kendi hafızasındaki navigasyon olmazsa halimiz haraptı yani.
Nereye geldi?
Kayseri. Erciyes karşıda.